Önemliydi. E, buranın ekmeğini yedim, on iki on üç yıl gelen, gelen bir süreç var. O yüzden golde sevinmedim ama e, gerçekten gururlu ve mutluyum. Kayserispor'u daha iyi yerlere getirmek için uğraşıyorum.
Fenerbahçe şampiyonluktan etki diyebiliyor musun?
E, ilgilenmiyorum diyeyim. Çünkü e, bizim de apayrı bir hedefimiz var. E, ligde kalmak istiyoruz. O yüzden burada alınabilecek her puan bizim için önemliydi. Şimdi bunun sevincini, mutluluğunu yaşayıp haftaya Rize maçında inşallah galip gelmek istiyoruz.
Teşekkür ederim. Ramazan. Ramazan.
Önemliydi. E, buranın ekmeğini yedim, on iki on üç yıl gelen, gelen bir süreç var. O yüzden golde sevinmedim ama e, gerçekten gururlu ve mutluyum. Kayserispor'u daha iyi yerlere getirmek için uğraşıyorum.
Fenerbahçe şampiyonluktan etki diyebiliyor musun?
E, ilgilenmiyorum diyeyim. Çünkü e, bizim de apayrı bir hedefimiz var. E, ligde kalmak istiyoruz. O yüzden burada alınabilecek her puan bizim için önemliydi. Şimdi bunun sevincini, mutluluğunu yaşayıp haftaya Rize maçında inşallah galip gelmek istiyoruz.
Teşekkür ederim. Ramazan. Ramazan.